Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer karşımızda. Buyurun.
Gün itibariyle minimum 250 bin yurttaş buraya giriş yaptı. Sığınmacı da var. Kendi Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan hemşerilerimiz de var ama toplam minimum 250 bin vatandaşın Mersin'e girdiğini tahmin ediyorum.
10 günde mi Sayın Başkan?
Mersin'in yerli nüfusu 1 milyon 900 bin. Diğer menşeli ya da tabiyetli burada sığınmacılar da var. Toplam bir 400 bin nüfusu 1 milyon 900'ün üstüne koyun 2.3 milyon. Ben eminim ki depremden dolayı bizim vatandaşlarımız yaklaşık 300-400 bin kişi, belki daha fazla ama en az 300-400 bin kişi kalıcı olarak Mersin'e yerleşmek üzere deprem bölgesinden gelecekler. Bizim hemşerimiz olacaklar, burada yaşayacaklar. Onları da üstüne koyarsanız 2.7 milyona çıkacak Mersin'in nüfusu. Bakın ben şu anda 2.3 milyon insana 1.9 milyona göre merkezi yönetimden, genel bütçe gelirleri payından, İller Bankası payından, bir de öz gelirlerimden sağladığım kaynaklarla hizmet götürüyorum. Yani böyle baktığınız zaman ortada bir sorun var, bir yük var. Depremden etkilenen kendi vatandaşlarımız da var, sığınmacılar da var. Sığınmacılar da insan. Bunun insani boyutu var. Asla bu konuda olumsuz bir değerlendirme yapamam. Ama elinizde bir sorun var. 800 bin kilometre kare alan, 81 vilayetiniz var. 10 vilayetinizde bir felaket yaşanmış kalmış 71 vilayet. Siz bu sorunu getirip 2-3 ilin üzerine yığmayın. Bu sığınmacılar siz Orta Anadolu'ya da götürebilirsiniz. Ama Orta Anadolu'daki illerin idarecileri, valilikleri kabul etmiyor bunları. Bunu Mersin zaten üzerinde bir yük var, 300-400 bin her neyse yükü var.
Evet.
Bir de bunu üstüne neden, hangi akla hizmet ederek getiriyorsunuz? Bu birincisi Barış Bey. İkincisi, ben bu kentte her iki kişinin bir oyunu almış bir belediye başkanıyım. Siz bu nüfus hareketlerini düzenlerken, Mersin'in demografisiyle ilgili bir tasarrufta bulunurken, merkezi yönetim olarak o kentin belediye başkanıyla ilgili bir değerlendirme oturup beraber bir konuşup bu durumu anlatmaz mısınız? Son zamanlarda siyasetin en önemli konularından biri yaşanan siyasi gerginlikler, bölünmüşlükler, yerel yönetimlerde senin belediyen, benim belediyem, Cumhur İttifakı'nın belediyesi ya da CHP'li belediyeler, Millet İttifakı'nın belediyeleri. Şimdi bu ayrım gayrım Bizi geleceğe dair sorunları konuşamama gibi bir duruma sokuyor ve bu beni rahatsız ediyor. Bunun günahı 5 sene sonra, 10 sene sonra bu kent çeker. Ben belki yönetici olurum. Bu yükü ben kaldırmak zorunda kalırım. Bu sorunlarla da ben boğuşmak zorunda kalırım. Ben gitsem dahi devlette devamlılık esastır. Benden sonra gelecek yönetici bu yükü çekecek. Ben bunu işaret etmek istiyorum. Ben zaten 400 bin sığınmacıyı bu kentte 4 yıllık belediye başkanıyım Barış Bey. Bu kentte buna dair en ufak bir huzursuzluk olmamıştır. Benim söylemlerimde en ufak ayrımcılık, gayrımcılık, ötekileştirme gibi bir beyanatım olmamıştır.
Peki.
Hizmetlerimde de fiiliyatta da bir uygulamam olmamıştır. Ben sosyal demokrat bir insanım. Benim dünya görüşüm belli. Zaten ben insanları kategorize edemem. Ama ortada bir gerçeği de cesurca dile getirmem gerekiyordu. Ben de bunu yaptım. Mersin bir tahribat, bir yıkıntı yaşamadı ama depremin komplikasyonlarının en yoğun hissedileceği yer Mersin. Buraya alacağımız göç bize büyük yatırımlar gerektirecek, büyük finansman kaynakları gerektirecek. Altyapı, üst yapı. Bu konuda da ya afet bölgesine dahil edilmesi konusu ya da farklı bir statü verilebilir. Yani Mersin gibi yoğun göç alan yerlere farklı bir statü altında bir değerlendirme yapılabilir. Bir destek kapsamına, teşvik kapsamına alınması gerekir diye düşünüyorum. Bunu da buradan sizlerin vasıtasıyla söylemiş olayım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Hiç konuşulmuyor. Akkuyu'yu çok merak ediyorum. Yani evet, bu depremsellikten Mersin şimdilik etkilenmedi ama bir risk yok mu orada?
Ben parlamentoda olduğum dönemde de nükleer santralin bir uluslararası anlaşmayla kabul edildiği dönemde red oyu veren bir milletvekiliyim. Ki gerçekten çok ciddi sarsıntı geçirdik. Ben o saatlerde de uyumuyordum. 1,5 dakika süren bir deprem düşünün. Yani bir 15-20 dakika daha bu şiddette Mersin'de de uzasaydı süre, zaten sürenin uzunluğu demek depremin şiddetinin artması demek. Biliyorsunuz zaten 7 kilometre yerin altında.
Yıkıcılığı artıyor tabii.
Bu anlamda da burada yıkıntılar olabilirdi. Nükleer santralin geleceği açısından da sismik tehlike, yani deprem tehlikesi içerdiğini de açıkçası söyleyebilirim.